Vallahi birden oldu ağam. İçeri girdiğimde elinde bıçak vardı, bir şey diyemedim. Bir daha benim koğuşuma girmeyecek bu bok dedi.
Demedin mi lan Zahit Ağa'nın adamı?
Dedim ama.
Amasının amına koyayım. Siktir ol git lan. Bir işe yaramazsınız oğlum. Gevşek havalı. Koş lan. Celal'e git. Ağamın emri vardı. Gitsin bunun koğuşuna girsin. Bu sabah leşini istiyorum ha. Bana kafa tutmak neymiş? Herkes görecek lan.
Fıtratımızda var kardeşim. Haksızlık gördük mü duramıyor. Rahmetli Cühey'le de Özgür'le de böyleydik. Nerede bir yamuk var gittik düzelttik Allah'ını seveyim. Bize ezenler gibi olmayacak. Yok böyle abi olunmaz diye diye bugünlere geldik. Şimdi onlar toprağın altında. Ben burada güneşe hasret. Düşünmek için çok vaktim oldu Azad. Çok. Onlardan bana geriye bir tek bu duygu miras kalmış. Onca bedel ödedik değişmedik. Varsın bu saatten sonra da değişmesin kardeş. Azat dayı. Azat dayı. Lan. Azat.
Lan gelin çakallarınızı alın lan! İşimiz var sizde! Savaş daha yeni başladı oğlum! Yeni başladı!
Sen bir iş verdik size, bu işimizi niye böyle yarım bırakıyorsunuz kardeş ya? Hayırdır inşallah götünüzü başınızı sallıyorsunuz böyle kendinize.
İt ite, it kuyruğuna sana bir iş verdik. Niye kendin bitirmiyorsun lan? Gevşek!
Ben dört kişi halleder bilir zannettim Zahit Ağa.
Duymadın mı oğlum adamın namını? Önüne kim çıkarsa bitirmiş. Boşu boşuna ayıktırdın amına koyayım.
Yeminle bana zaman ver Zahit Ağa. Hepsini yiyeceğim. Kendimi sana affettireceğim.
Paşa keyfin bilir canım. Ya sen bitireceksin ya ben seni bitireceğim.
Lan savaşını da sikeyim, geleni de sikeyim, gideni de sikeyim. Bu nedir ya, milletle uğraşayım, kendi cezamı mı yatayım, onlarla mı uğraşayım ya, başıma aldım bir iş bela kardeş ya. Bu nasıl bir iş ya?